Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Güne başlarken programındasınız. Bugün 10 Kasım 2022 Perşembe günü. Her 10 Kasım'da Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bedenen aramızdan ayrılışının yıl dönümü bildiğiniz üzere. Tüm Türkiye'de 9'u 5 geçe yine hayat durdu. Bir dakikalık saygı duruşunu tüm Türkiye'de gösterildi. Biz de buradan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü sevgi, saygı ve minnetle anıyoruz.
Evet, hiç vakit kaybetmeyelim. Yurt içi, yurt dışı haberlerimizi aktaracağız sizlere. Borsa İstanbul açılmadan önce yurt içinde, yurt dışında neler olacak? Bugün önemli verileri neler? 9 Kasım 2022 Çarşamba günü kapanışta verilerimizde neler olmuş? En hacimli 5 şirketimizde en son aktaracağız sizlere. Vakit kaybetmeyelim. Güne başlarken programı başlıyor. Evet, yurt içi haberlerimize başlıyoruz. İlk haberimiz Pegasus'tan. Pegasus bilançosunu açıkladı. 2022 yılının 3. çeyreğinde piyasa beklentilerinin üzerinde 278 milyon euro net kar elde etti Pegasus. Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği tarafından bu yıl 6.sı düzenlenen Türkiye Sermaye Piyasaları Kongresi, Finansın Ötesi Dünyanın Geleceğine Yatırım temasıyla 1 Aralık 2022 tarihinde gerçekleştirilecek. Türkiye İstatistik Kurumu bugün Eylül ayına ilişkin iş gücü istatistikleri ve inşaat maliyet endeksi verilerini Ankara'da saat 10'da açıklayacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bugün haftalık para ve banka istatistiklerini Ankara'da saat 14.30'da açıklayacak. Tat Gıda Kapa yaptığı açıklamada şirketimiz tarafından EBRD ile en fazla 20 milyon euroya tekabül edecek tutarda euro ya da TL cinsinden kredi kullanımı için sözleşme imzalanmıştır ifadelerini kullandı. Türkiye Bankalar Birliği tarafından yapılan duyuruya göre gerçek ve tüzel kişiler vadesi 1 Ekim'den önce dolan karşılıksız çek, protestolu senet ve tüm kredi borçları ve kredi kartlarına 1 Temmuz 2023'e kadar ödemesi ve yapılandırması durumunda risk merkezi nezdindeki kayıtları dikkate alınmayacağını açıkladı. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası Bölgesel Baş Ekonomisti Roger Kelly, Avrupa'da talebin gerilemesinin Türkiye'ye ilişkin 2022 ve 2023 büyüme beklentileri için aşağı yönlü bir risk oluşturduğunu söyledi. Kelly, Türkiye bankalarının sendikasyon performansına ilişkin olarak da çevirme oranlarının düşük kalmasının Türkiye'de cari açığın finansmanı üzerinde baskı oluşturulabileceğine dikkat çekti. Altın yatırımcılarının Perşembe günü açıklanacak enflasyon verisinin altına vereceği yönle ilgili ipuçları aramasıyla düşüş yaşadı. TOGG'un camlarını Şişecam üreteceğini açıkladı. Doğuş Otomotiv 16 Kasım tarihinde hisse başı net 3,68 TL nakit temettü avansı dağıtmaya karar verdi. Hemen hisse hedef güncellemelerine bir göz atalım. Yapı Kredi ünlü yatırım holding için hedef fiyatını 9,61 TL'den 11,20 TL'ye, Halk Yatırım Vestel Elektronik için hedef fiyatını 38,64 TL'den 59,21 TL'ye, Garanti BBVA Şok Marketler için hedef fiyatını 28,80 TL'den 32,80 TL'ye ve son olarak Ak Yatırım Doğuş Otomotiv için hedef fiyatını 118 TL'den 157 TL'ye yükselttiğini söyleyelim. Hedef fiyat güncellemelerini de açıkladık. Hemen şöyle bir dünya haberlerimize göz gezdireceğiz. Kısa bir aram var, sonrasında devam ediyoruz. Evet, 10 Kasım dünya haberlerimizle devam ediyoruz. FED kararı için gözler ABD verisinde. ABD'de bugün açıklanacak tüketici enflasyonun sınırlı biçimde gerilemesi bekleniyor. Asya Pasifik hisseleri Perşembe günü yatırımcıların ABD'den gelecek enflasyon verilerini beklemesiyle de düşüş gösterdi. ABD Başkanı Joe Biden 8 Kasım'da düzenlenen ara seçimlere ilişkin Beyaz Saray'da düzenlediği basın toplantısında 2024'te düzenlenecek başkanlık seçimleri için adaylık niyetinde olduğunu ve bu yıl sonuna kadar kesin bir karara varabileceğini söyledi. Rusya'da dost olmayan ülkelerin pay sahibi olduğu 191 şirketin hisse işlemlerine yasak getirildi. Temmuz ayında iş gücü açığı ve parça teslimatlarındaki aksama sebebiyle yıllık teslimat hedefini aşağı çeken Airbus hedefine ulaşması için 2022 yılındaki aylık teslimat rekorunu kırarak 2 ay içinde 205 uçak teslim etmesi gerekiyor. FTX CEO'su Sam Bankman, FTX yatırımcılarına yaptığı açıklamada şirkete nakit konması halinde iflas başvurusunda bulunmak zorunda olacaklarını söyledi. Hemen şöyle dünün verilerini de aktarmaya başlayalım sizlere. 9 Kasım 2022 Çarşamba günü piyasalarda neler olmuş şöyle bir bakalım hep beraber. Borsa İstanbul BIST 100 endeksi günü %0,02 artışla 4360,96 puandan tamamladı. BIST 100 endeksi önceki kapanışa göre 0,67 puan artarken toplam işlem hacmi 109 milyar lira seviyesinde gerçekleşti. Endeks gün içinde en düşük 4332, en yüksek 4426 puanı gördü. İstanbul serbest piyasada dolar 18,60, euro ise 18,65 liradan satıldı. Altının gram fiyatı 1024, çeyrek 1674, Cumhuriyet altını ise 6673 liradan satıldı. Altının onsu uluslararası piyasalarda %0,03 artışla 1712 dolardan, Londra Brent tipi ham petrolün varil fiyatı ise %1,75 düşüşle 94 dolardan işlem gördü.
New York borsası ABD ara seçimlerinin sonucuna ilişkin belirsizlik sürerken günü düşüşle tamamladı. Hemen geri alım yapan şirketleri bir aktaralım sizlere. Lider Turizm bugün ortalama 49,42 Türk Lirası fiyattan 34.000 adet. Medikal Park Sağlık ortalama 73,36 Türk Lirası fiyattan 45.000 adet. Esenboğa Elektrik ortalama 65,16 Türk Lirası fiyattan 1000 adet hisse geri alımı yaptığını söyleyelim. Hemen en hacimli 5 şirketimizi aktaralım sizlere. Birinci sırada Türk Hava Yolları 10 milyar Türk Lirası hacimle birinci sırada yer alıyor. Aselsan ikinci sırada 8 milyar Türk Lirası. Ereğli 6 milyar, Turkcell 5 milyar ve Türk Telekom 4 milyar Türk Lirası hacimle 5. sırada kendine yer buluyor diyelim. Evet, en hacimli 5 şirketimizi de aktardık sizlere ve güne başlarken programının 10 Kasım 2022 Perşembe günü canlı yayınında sona gelmiş olduk. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum sizlere. İzliyorsunuz, teveccühte bulunuyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, beğenilerde bulunuyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizler yarın 11 Kasım 2022 Cuma günü haftanın son işlem gününde sizlerle olmaya devam edeceğiz. 9.30'da 9.30'a kadar, o saate kadar şimdilik hoşçakalın.